Selam dostlar, yeni bir Unreal Engine rehber videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Selection Mode kısmında Modeling tool'unu kullanarak şu anda gördüğünüz gibi birbirinden ayrı, burada tam olarak üç, altı, yedi tane parça olaraktan bulunan bu kılıcı tek bir statik mesh'te nasıl birleştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bütün parçaları seçip dünyamızın içine atıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi pivot noktası gene güzel yerinde ama e, tek parça olarak istiyoruz bunu şu an. Tek parça değil. Attıktan sonra e, modeling aracımızda X-Form kısmına giriyoruz. Burada zaten direkt merge seçeneği var. Buradan merge'e bir kere tıklıyoruz. Burada sırasıyla New Object ismini buradan seçebilirsiniz. Buradan adını kılıç yapalım, Sword. Output type, burada seçmeniz gereken asıl şey bu. Static mesh olarak istiyoruz. O yüzden static mesh'i seçtik. Handle inputs, burada delete inputs diyoruz. Ve direkt accept'e bastığımızda artık bizim sword'umuz tek bir parça olmuş oldu. Dünyada da direkt birleşti gördüğünüz gibi. Şu an bunu tek parça olarak hareket ettirebiliyorum. Bunun dosyası nereye geldi diye soracak olursanız da dünyanın olduğu, mesela bu level'ın, ben burada hemen dosya konumunu açtım. Burada alt tire generated diye bir klasör oluşuyor. Bu klasörün içine şu anda gördüğünüz gibi sword adını vermiştik. Sonra da birazcık bir şeyler eklemiş. Bu şekilde sword'umuzu birleştirmiş olduk. Evet, şu an gördüğünüz gibi kılıcımız mesela birazcık küçük. Şimdi bunu static mesh'te büyütemiyoruz. Bunu yine buradan yapabiliriz. Öncelikle buradaki sword'u tutup buraya atıyoruz. Daha sonra nasıl bir büyüklükte olmasını istiyorsanız buraya yazmanız gerek. Örneğin bir nokta sekiz yapalım mesela. Şöyle biraz daha yukarı çekelim. Hala mı küçük? O zaman daha da arttıralım. iki nokta dört olsun. iki nokta beş olsun hadi. Biraz daha büyük yapmış olalım. Evet. End tuşuna basarak şu anda gördüğünüz gibi e, tabana direkt yapıştırabilirsiniz. Şimdi öncelikle buradan Bake Transform'a tıklayacağız. Hemen Bake Transform'a tıklayalım. Accept diyeceğiz direkt. Hiçbir ayar yapmamıza gerek yok. Full Scale zaten burada seçili. Accept dedik. Şu anda mesela buradakini güncelledi. Hop gelelim. Gördüğünüz gibi büyümüş oldu. Bunun dışında eğer şu anda static mesh'i bir açalım. Bunun dışında şu anda gördüğünüz gibi kılıç dik duruyor. Bunu isterseniz şu şekilde bir tanesini kaldıralım, gerek yok. Şu şekilde doksan derece yatık yaptım ve End tuşuna yine basınca sabitledim yere.
Buradan yine geldim, Bake Transform'a tıklıyorum. Yine Accept dedim. Şu anda gördüğünüz gibi kılıç bu sefer yan bir şekilde buraya gelmiş oldu. Son olarak da örneğin bunu tekrardan şöyle düzleyelim, dik olsun. Hemen Bake Transform deyip Accept diyoruz. Şimdi son olarak burada Edit Pivot kısmını göstereceğim. Edit Pivot kısmı şu an gördüğünüz gibi kılıcın pivot point'ini ayarladığımız yer. Burası neden önemli? Atıyorum bu kılıcı karakterin eline vereceksiniz. Karakterin eline, yani şu anda karakterimi göstereyim eğer burada mevcutsa. Ee, burada karakter Sword Holder var mesela, atıyorum. Ben buradan az deminki Sword'u seçmek istiyorum diyelim ama şu an o bende aktör olarak seçili değil. Buradan hemen static mesh olarak ekleyeyim onu göstermek için. Zaten seçili geldiği için direkt tıklayıp ekleyebiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi direkt olarak eklemiş oldu. Şu anda bu e, karakter Sword Holder'ın child olduğu için onun şeyini aldı direkt ama bu da çünkü şeye bağlı. Sword socket'e bağlı. Hemen şuradan location ve rotation'ı sıfırladım. Gördüğünüz gibi şu an dünyada nasıl ayarladıysak burada da öyle ayarlı. Ama biz bunu parent soketini atıyorum. Siz iskeletten bir soket ayarladınız. Ben mesela sword socket diye ayarlamıştım. Şu anda gördüğünüz gibi direkt pivot point'i otomatik olarak iskelette ayarladığım o noktaya denk geliyor ve çok daha iyi bir tutuş pozisyonu sağlamış oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen buraya geri döneyim. Şu anda pivot point gördüğünüz gibi şu an tam istediğimiz yerde ama biz bunu atıyorum tam şöyle en altına alalım. Bir de oradan gösterelim. Şöyle şu noktaya, biraz da şöyle içe. Direkt accept dememiz yeterli. Direkt onaylıyor. Hemen karakterimize geri gelelim. Gördüğünüz gibi ucundan tutmaya başladı. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Çok kısa bir videoydu. Sadece buradaki modeling modu, modeling aracını göstermek için, hatta buradaki X formu göstermek içindi. İhtiyacı olanlar, böyle bir şeye ihtiyacı olanlar illaki vardır onlar için de. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Go, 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 yo, go, go, go.